Diyor ki ben sana aşık oldum. Ve bu mesajları Selin Ciğerci yakalıyor. Daha büyük korkunç şeyi söylüyorum şimdi size. Yanda
Ne diyorsun ya?
Şaka yapıyorsun ya.
yağmacılık var. Evet, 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 evet.
Aa!
Oraya Selin Ciğerci geliyor bıçakla.
Wow.
Diyor ki boğazına saldırıyor.
Bıçakla geliyorlar onu.
Diyor ki ben bunları yapıyordum. Aynısını sana yaptırtacağım. Girebilirsin.
Seren e, ve bizler
Çünkü herkes Instagram'da bekliyor, söylüyor.
sabahtan beri ne söylemeye çalışıyoruz? Türkiye'de yer yerinden oynatacak iddialar. Selin Ciğerci eşinin onu aldattığını düşündüğü kızın evini basıp, buyurun devamını siz izleyin.
Sözde fenomen Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra arasındaki aldatma olayında son dakika gelişmesi. Bu iddialar çok konuşulacak. Gökhan Çıra'nın Ciğerci'yi aldattığı iddia edilen Melisa Emirbayer ilk kez Söylemezsem Olmaz'a konuştu. Selin Ciğerci Melisa Emirbayer'in evini bastı, bıçak çekti, küfürler, hakaretler havada uçuştu. Bu açıklama çok konuşulur. Söylemezsem Olmaz'ın ortaya çıkardığı gündeme bomba gibi düşen ihanet haberi gündemi sarsmaya devam ediyor. Bir önceki iddialara göre Selin Ciğerci'nin eşi Gökhan Çıra, Melisa Emirbayer'le yasak aşk yaşıyordu. Ancak Melisa Emirbayer yorumcumuz Seren Serengil'e ulaştı. Genç kızın anlattıkları kanımızı dondurdu. Meğerse Melisa Emirbayer Gökhan Çıra ile birlikte değilmiş. Bayer'in iddiasına göre Gökhan Çıra Melisa'yı saplantı haline getirmiş. Genç kızı bir türlü rahat bırakmayan Gökhan Çıra hem sosyal medya hem de telefondan sürekli genç kızı arıyor ve mesaj atıyormuş. Melisa Emirbayer'in ilgisine cevap vermemesi Gökhan Çıra'yı çileden çıkarmış. Genç kadının Levent'te bulunan evinin sokağına kamp kuran Çıra hiç böyle olmadım diyerek ısrarla konuşmak istemiş. Melisa Bayer'den istediği karşılığı bulamayan Gökhan Çıra geçtiğimiz ay genç kadının evinin önüne adam dikmiş, her anını takip ettirmiş. Ne yapacağını bilemeyen genç kadın atılan onlarca mesaja, yapılan tacizlere rağmen sessiz kalmış. Tam bu dönemde eşinin tavırlarından şüphelenen Selin Ciğerci, Gökhan Çıra'nın telefonundan Melisa Emirbayer'e atılan mesajları görmüş. Kıyamette bundan sonra kopmuş. Mesajları görüp gözü dönen Selin Ciğerci elinde bıçakla Melisa Emirbayer'in kapısına dayanmış. Yalnız başına yaşayan kadının evine en büyük mafya benim diyerek dalmış. Selin Ciğerci korkudan şoka giren genç kadının boğazına bıçak dayamış ve öldürmekle tehdit etmiş.
Yaşanan korku dolu anların ardından İstanbul'da yalnız yaşayan Melisa Emirbayer resmen kaçarak uzaklaşmış. İzmir'de yaşayan annesine sığınmış. Annesine durumu anlatan genç kadın tüm ısrarlara rağmen Selin Ciğerci'nin gücünden korkup şikayetçi olmuyor. Ancak Melisa Emirbayer şikayetçi olmamasına ve İstanbul'dan kaçmasına rağmen ne Gökhan Çıra'dan ne de Selin Ciğerci'den kurtulamamış. Gökhan Çıra'nın taciz mesajları ve Selin Ciğerci'nin tehdit mesajları bitmek bilmiyormuş. Bu baskıya daha fazla dayanamayan Melisa Emirbayer'in annesi intihar etmek istemiş. Beşinci katta evlerinin penceresinden atlamaya çalışmış. Neredeyse annesini kaybedecek olan Melisa Emirbayer daha fazla suskun kalmamaya karar vermiş. Perde arkasını kısaca anlattığımız olayın tüm detaylarını stüdyomuzda yorumcumuz Seren Serengil anlatacak.
Adı geçen en önemli isimlerden biri olan Melisa. Dün dörde kadar onunla konuştun.
Evet.
Şimdi senden dinleyeceğiz.
Şimdi tüyler ürpertici hikayeyi anlatıyorum sevgili seyirciler. Dün konuşmadım. Ee, ben bazı olayları e, taraflardan izin almadan konuşmuyorum. Ee, bazen linç bile yesem yine konuşmuyorum. Ama biliyorum ya ben gerçeğini. Gerçeğini bildiğim için kendimin de haklı olduğunu biliyorum ya. Gerisi bana vız geliyor. Şimdi Melisa e, bunların işte bir ürün reklamı için e, çağırıyorlar falan. Sonra Gökhan Melisa'yı iş için aramaya başlıyor falan.
Hı.
Sonrasında da e işte mesela iki kere üç kere telefon çalıyor. Niye telefonu açmıyorsun diyor. Kız diyor ki mesela annemin doğum günü, annene hediye göndermek istiyorum diyor. İşte bilmem falan böyle başlamıyor. Bir şeye ihtiyacın var mı bilmem ne falan. Sonra da diyor ki ben sana aşık oldum.
Kıza.
Ben hayatımda diyor, evet diyor, ben hayatımda ilk defa böyle hissettim ve böyle oldum diyor.
Diyor mu bunu?
Aa.
Bu da diyor ki ne olur diyor yapmayın yani sonuç olarak diyor hani sizin hani Selin Ciğerci var, o var, bu var, ben benim hani böyle bir şeyin içerisinde olmam mümkün değil diyor. Ondan sonra yok diyor işte patlarsam da patlayayım zaten boşanmak istiyorum diyor. Tamam. Ondan sonra sonrasında kız diyor ki o kadar diyor e, saplantılı bir vaziyette ki yani devamlı konuşuyor işte onu yazıyor bunu yazıyor zaten mesajlar var kızda.
Wow.
Ercan abi diye birisinden bahsediyor kız. Melisa bana.
Hı.
Ee, bunun yanına geliyor devamlı ve e, mesela kız kaçmak için diyor ki evde değilim ben şu anda diyor. E, kapıya geleceğim aşağı in diyor.
Aa.
Kız çünkü annesinden yaşıyor kız, genç bir kız.
Gökhan'a mı diyor bunu?
Evet aynı ben evimde değilim diyor.
Tamam.
Yani gelmeyin diyor.
Gelme diyor yani. Ha.
O da diyor ki e, hayır diyor evdesin bak diyor. WhatsApp'tan kıza e, kızının eve girerken e, görüntüsünü atıyor. Çünkü orada adamları var. Burak işten çıkarılmış, bize ulaşsın.
Ki zaten emniyete ulaşacak şimdi. Artı Ercan abi dediği bir kişi daha var. Bunların yanında çalışan.
Peki onlar işten çıkarıldı mı?
Ondan sonra e, Burak'ı çıkartmış Selin Ciğerci, kovdum demiş.
Neden?
İşte çünkü kıza gidip geliyor Burak.
Ha ha ha. Tamam.
Burak kıza gidip geldiği için bunlar da
Aracı olduğu için.
Aracı olduğu için.
zaten beraberler.
Tamam. Aracı.
Her neyse sonrasında çocuk bunun kapısına adam dikiyor. Yani nereye gittiğini, ne yaptığını. Kıza bu kadar artık saplantılı,
Taciz.
Saplanmış.
aşık yani kıza. Ve diyor ki sen diyor tabii burada annesinde yaşıyor. Kız aslında İzmir'de annesi. Burada da İstanbul'da yalnız ve kız yirmi yaşında, yani genç bir kız bu kız. Ve kimsesiz burada. Her neyse diyor ki seni bu evden taşıyayım başka bir eve şey yapayım falan. Diyor ki kız istemiyorum. Yani hani ve diyor ki Seren abla bunlar bir sürü şeyler devam etti. Bak diyor, diyor aşağı in, aşağı inmezsen mahalleye bağırırım, hepsini ortaya çıkartırım falan filan. Şimdi bu mesajların da zaten şeyden, cep telefonu şirketinden hepsi isteniyor. Zaten olanlar da var. Şimdi esas önemli olan mevzu.
Ha.
Ee, Gökhan'ın e, bu kadar kıza zaafı olduğunu ve bu mesajları Selin Ciğerci yakalıyor. Daha büyük korkunç şeyi söylüyorum şimdi size. Yanlarında çalışan Ercan denen kişi kimse, bunlar hep kızın iddiaları, ben de burada mevcut. Kızı alıyor. Senin diyor can güvenliğin yok çünkü bu seni öldüreceğini söyledi. Kızı alıyorlar, bir eve götürüyorlar.
Ne diyorsun ya?
Şaka yapıyorsun ya.
Yağmacılık var. Evet, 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 evet.
Aa!
Kızı alıyorlar. Kızın iddiası bunlar yani bana yazdı.
Evet.
Melisa'nın iddiası ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor.
Tabii tabii biz iddiaları veriyoruz.
Annesi dün kendini apartmanın beşinci katından aşağı atmaya kalkmış.
Ay tövbe tövbe.
Çünkü bu kadıncağız annesiyle babası bunun ayrı büyümüş. Küçüklüğünden beri kıza e, hem annelik yapmış hem babalık yapmış.
Hem annelik hem babalık.
E, bir tane sevdiği bir erkek arkadaşı var.
Evet.
Ee, çocuktan da şu anda ayrılıyor bu haberlerden ötürü, böyle bir diyalog içerisinde olduğu için. Çünkü yansıtılan kız yuva yıkmaya çalışıyor ama halbuki olay böyle değil. Her neyse kızı eve götürüyorlar. Oraya Selin Ciğerci geliyor bıçakla.
Wow.
Diyor ki boğazına saldırıyor.
Bıçakla geliyorlar ama.
Diyor ki Ercan ve e, Burak, Burak ve Ercan isimleri burada kayıtlı.
Evet, işten ayrılan Burak.
Bunlar diyor var. Onlardan da şimdi şu anda zaten e, savcılığa suç duyurusunda olmaya yapmaya gidiyor. E, bana e, ona, ayın on altısında oluyor bu olay.
Of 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 of.
Ayın on
Yani
Yani dört gün
altısında
dört gün önce.
önce, daha çok yeni.
oluyor, oluyor. Yani iddia, kendi iddiasına göre bu böyle.
Biz bu haberi çıkarttığımız gün.
Evet, bizim haber çıkarttığımız gün Selin Ciğerci kızı evden aldırttırıyor, başka bir eve getirttiriyor. Çünkü kendi evini basarsa e, hani şey olur diye. E, bu adamları da organize ediyor. Bu adamlar da aynı şekilde suçlu şu anda. Yani kızın iddiasına göre.
Bir de bu organize oluyor bu suç o zaman.
Çünkü yirmi yaşında bir kızı toplu bir şekilde alıp e, arabaya başka bir eve götürüp
Tabii. Çete gibi
Çete.
senin senin
oluyor değil mi?
Çeteye giriyor. Kaç kişi?
can güvenliğin yok deyip oraya bıçakla Selin Ciğerci'nin girmesi
Tabii.
Çocuklar, Halil Sezai adama yumruk attı diye içeride. Halil Sezai'nin elindeki odunu silah saydı mahkeme. Değil mi?
Tabii kullanmadığı halde evet.
Bu bıçakla giriyor. Kızı bir de dövüyor. Üstelik bu Ercan Bey'le o Burak kızı ayırmaya kalktığı zaman yani abla yapma diyorlar. Çünkü onlar da oradalar.
Ha, evet evet.
Onlara da bıçak diyor. Çıkın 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 diyor. Şimdi biliyorsunuz Özlem Parlı, Parlı mıydı? Bir kız geldi.
Par, parlu.
Par, parlu.
Par, ne
Ha.
Ona da saldırdı ve tehdit etmişti.
parlu bir şey.
Dört yıldan hapisi isteniyor. Burada bu kızın anlattığı şeyler eğer gerçek ise, iddiası kızın bu. Suratındaki morluk, yani dayak vurmuş bir de. E sonuçta ondaki kuvvet yani sonuçta normal bir kuvvet değil. Kıza bir de dayak atmış. Şimdi annesi dün e, tabii dört beş gündür bunlar anne kız korkuyorlar.
Ay.
Çünkü demiş ki bunu anlatırsan bir yere bunu ispat edemezsin. E, bunu anlatırsan e, ispat edemezsin ve benim arkamda çok büyük bir mafya var demiş. Ben inanmıyorum ki hiçbir mafya denen kişi ki Türkiye'de artık yani yeraltı dünyasının insanları denen kişiler, hiçbir yeraltı dünyasının insanı böyle bir vahşete,
Yeraltı dünyasından insanlar.
Girmez.
kadın işine falan girmez.
Ya tabii canım.
Hele yirmi yaşında bir kıza, kıza eve götürülüp bu şekilde e, boğazına bıçak dayayıp üstelik seni ben zamanında konteynerin arkasında ben bunları yapıyordum. Aynısını sana yaptırtacağım deyip de o kızın psikolojisini bozamaz. O kıza kezzap atacağım senin suratına diyemez. Bakın, kötü örnek teşkil etmek benim hiç kimseyle asla bir cinsiyet ayrımcılığım olamaz.
Of of.
Birçok arkadaşım sonradan kadın da oldu. Birçok arkadaşım cinsiyette değiştirdi. Bunu kendisi provoke edip insanlara, herkese böyle bir söylemem varmış gibi yapıyor. Benim söylemem sadece Selin Ciğerci'ye. <clears throat> Selin Ciğerci <clears throat> e, takipçi toplamak için asla çocuk sahibi olamayacağı halde ikiz çocuklarım olacak deyip insanların e, insanlara duygu sömürüsü yapıp e, ve ko- yani kocası denilen kişiyle aynı yataktan fotoğraflar paylaşmaktadır. Bugüne kadar bana yazılar yazıyorsun. Senin de arkadaşın, benim arkadaşlarımın hiçbirisi dejenerasyon içerisinde değillerdi. Özel hayatlarını bilmem bile. Özel hayatlarında ne yaptıklarını bilmem bile. Koskocaman siz, koskocaman bir divaya diyorsunuz ki Bülent Ersoy, siz nasıl bir tutabilirsiniz ya? Siz nasıl bir tutabilirsiniz? Siz bir Zeki Müren'in, bir Bülent Ersoy'un Evlilik dışında nasıl bir çarpıklığını, kimin boğazına bıçak dayadığını gördünüz. Kimi tehdit ettiğini gördünüz.
Tabii buradaki olay zaten bu.
Kimin mafyayla ben seni ben mafya benim arkamda dediğini gördünüz.
Biz bundan bahsediyoruz.
Şimdi burası hukuk devleti.
Burası hukuk devleti. Bunu bir hatırlatalım da. Evet. Onu bir hatırlatalım.
Yani.
Burada burada en büyük güç devlet. Allah'tan sonra burada en büyük güç devlet.
Adalete güvenmek dışında yapacağımız hiçbir şey yok.
Tamam. O yüzden kötü örnek. Bu kızın annesiyle kız kız diyor ki peki dedim niye o gün gitmedin?
Evet, evet, evet.
Abla kezzap atacaklardı suratına. Sonra korkuyorum ben tek başıma yaşıyorum burada diyor.
Ya bir, bir, bir kız bir anne
Yani
Tabii canım.
ne yapabilirler?
bir anne kızla şimdi şimdi annesi İzmir'de ve kızını İstanbul'a göndermek istemiyor.
Ve kız tek şu an. Kız, anne İzmir'de.
Çünkü bunlardan korkuyorlar. Adam kapıya adamlarını dikmiş. Zaten kızın ispatlayacağı şu anda e, burada söyleyemeyeceğim bazı şeyler var. Çünkü gardına
Bazı şeyleri de söyleme bence.
Ha.
Evet.
almasınlar diye. E zaten kız bunların hepsini ispatlayabiliyor şu anda.
Seren, bu suç duyurusu niteliğinde bir yayın yapıyoruz şu anda aslında.
Tabii evet, yani şu anda tabii Cumhuriyet Başsavcılığına buradan ben de bir genç kız sonuçta yirmi yaşında bir genç kız e, e, evinden alınıp başka bir eve götürüldüğünü bana söylüyor. E, mesajları burada, kendi iddiası bu ve <clears throat> zaten suratında da hala geçmeyen morluklar var. Bana e, fotoğraflarını attı ama böyle sizlerin karşısında gözükmek istemediği için bende olduğu halde ve söz verdiğim halde yayınlamayacağız.
Evet.
Ee, ama e, buradan bir suç duyurusunda bulunmak istiyorum. Çünkü yarın öbür gün Allah korusun bu adamlar, yani şimdi kadın, yani kadın dedim işte Selin Ciğerci e, yanındaki şoförlere araya giriyorlar diye onlara da bıçak gösteriyor, yaklaşmayın diye. Bir de dövüyor kızı temiz, bir de dövüyor, bir de diyor ki bak ben sokaklardan geldim.
Allah Allah. Bunları bunları yaşadım.
Konteynerin arkasında orada burada şurada bunları yaşadım. Seni oraya götürürüm, aynısını yaşattırırım bir daha benim kocamı ararsan diyor. Şimdi diyelim ki bu kız böyle bir diyalog içerisine girdi, bir hata yaptı diyelim ki bunu da ispat eden hiçbir şey yok. Hep adamın aşağı in, bana niye aşkım demiyorsun?
Adam preslemiş.
Niye bana sevgilim demiyorsun?
Ya.
E kızın başka sevgilisi var.
Bunların hepsine, bunların hepsi kızda var. Bana niye aşkım demiyorsun?
Aa.
Bana niye bana sevgilim diyeceksin? Nereye gidiyorsun? Sen evdesin. Niye yalan söylüyorsun? Kapıda bak sana şimdi resmini gönderiyorum diye kapıda adamlarının fotoğrafını. Yani şimdi kızın kızın zaten diyor ki bu arada da diyor sevgilimi de tehdit ettiler.
Dolayısıyla kızın hiçbir eğilimi yok.
O Ercan denen kişi Sa- Sami mi bunun sevgilisinin adı ne?
Evet.
Sami.
Sami mi pardon. Sami'yi arıyorlar. Diyorlar ki sen bu olayı çıkaramazsın. Onu da tehdit ediyorlar. O Burak'ı da işten atmışlar. O Burak'ın da telefonu var. Yani sonuçta e, bugün e, savcılığa gidiyorlar anne kız. Hem koruma isteyecekler. Selin Ciğerci ve e, Gökhan neydi soyadı?
Hmm.
Gökhan Çıra.
Gökhan Çıra'dan e, tedbir kararı konmasını hem de e, tabii ki e, ölümle tehdit edildikleri için, dövüldüğü için e, suç duyurusunda bulunacaklar.
Peki.
Benim e, sizlere söyleyebileceğim şey, sözün bittiği yer budur. Benim e, birisine kötü örnek dememin Altında mutlaka sebeplerim vardır. Bu kadarı yeterli oldu herhalde sanırım.
İyi ki bunları söyledin. Aynen, herhalde bu cevap
Bence de fazlasıyla.
Evet.
olarak herhalde bu yazdığınız pis pis laflardan herhalde artık haddinizi bilmişsinizdir, değil mi?
Aslında günlerdir bildiğimiz ve e, söyleyemediğimiz şeyler.
Arkasında söyleyemediğimiz şey buydu. O yüzden dün havada kaldı o laflar. O yüzden o linç edildi ve e, bize böyle kötü şeyler yazdınız. Şimdi kim kim linç yemesi gerekiyor acaba?
Zaten böyle bir şeyin arkasında duran herkes de aynı suça ortaktır.
Aynı, aynen.
Ya bu
Ona göre.
Kesinlikle.
söylediğiniz kan dondurucu şeyler ve e, bugün annesi ve kız e, gidecek ve şikayetçi olacak.
Hı? Tabii.
Belki de koruma kararı alacak ve ki alması gerekiyor. Bundan sonra olaylar daha da çok karışacak.